Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Evet. Tabi Peygamber Efendimizin hadisi şerifiyle başlıyoruz meseleye. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Kim Allahu Teala'nın kitabından, Kur'an-ı Kerim'den bir harf okursa ona her harfine bir hasene ecir, sevap, mükafat vardır. Bir haseneye ise 10 misli karşılık verilir ama şunu bilin ki ben size Elif, La, Mim bir harftir demiyorum. Ve lakin Elif bir harftir, Lam bir harftir, Mim bir harftir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Kıyamet günü şefaatim Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim de Allah'ın Resulü olduğuma şehadet edenler içindir. Evet, kurban nisabi vacip olmasının şartları. Kurban nisabi asli ve zaruri ihtiyaçlardan başka fitre vacip olacak kadar malı parası olan hür ve mukim erkek ve kadın her Müslümana kurban kesmek vaciptir. Bu malın zekat nisabında olduğu gibi artabilecek mal olması ve üzerinden bir sene geçmesi şart değildir. Aslı ve zaruri ihtiyaçlar şunlardır. Evi, evinin kafi miktarda eşyası, bineği, atı veya arabası, üç türlü giyeceği, yani iş elbisesi, günlük giydiği elbise, bayram ve benzeri günlere mahsus elbisesi, kendisinin ve nafakası kendisi üzerine vacip olanların bir aylık nafakalarıdır.
Bundan fazla olarak 80-18 gram altın veya aynı kıymette başka bir şeye sahip olan kimselerin sadakayı fıtır, fitre vermesi ve kurban günlerinde kurban kesmesi vacip olur. Kurban kesmeye mahsus olan günlerde bayramın birinci, ikinci ve üçüncü gününde ve Şafii mezhebinde dördüncü günü dahil akşam vaktine kadar zengin yani nisaba malik olan kimsenin de kurban kesmesi vacip olur. Hür mukim ve nisaba malik bir Müslümanın küçük çocukları için de kurban kesmesi müstehaptır. Zaruri rivayede böyledir. Fetva buna göredir. İmam Hasan bin Ziyad'ın İmam-ı Azam Hazretlerinden rivayetine göre ise bu kişinin küçük çocuğu için kurban kesmesi vaciptir. İmam-ı Azam ve İmam Ebu Yusuf Hazretlerine göre kurban kesmekle mükellef olmak için akıllı ve baliğ, ergin olmak şart değildir. Nisap miktarı mala sahip delinin ve henüz baliğ olmamış çocuğun mallarından babaları yahut vasileri kurban keser ve onlara yedirirler. Yediklerinden artanı bunlar için elbise gibi kendisi ile faydalanılan bir şey ile değiştirebilirler. Fakat İmam Muhammed'e göre kurban kesmekle mükellef olmak için akıllı ve baliğ olmak şarttır. Ashab-ı Bedir, Abdullah bin Kays radıyallahu anh, Abdullah bin Kays radıyallahu anh Ensardan ve Hazreç kabilesinin Beni Sevat kolundandır. Bedir gazasında bulunmuş, Uhud gazasında şehit olmuştur. Bir gün Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yeryüzünde bir adam ölüp de onun kalbinden hardal tanesi kadar kibir bulunsa Allahu Teala bu kibirli adamı cehenneme atar buyurduklarını işiten Abdullah bin Kays radıyallahu anh ağladı.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona ey Abdullah bin Kays niçin ağlıyorsun diye sual buyurdular. O da buyurduğunuz bu kelam sebebiyle cevabını verdi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah korkundan dolayı müjdelerim ki sen cennet ehlindesin buyurdular. Nitekim Peygamber Efendimizin yanında şehit olarak vefat etmiş, en büyük fazilete nail olmuştur. Kurbana ait bazı hükümler. Bir kimse vakti içinde kurbanını kesmeyip kıymetini sadaka olarak verirse kurban vecibesini eda etmiş olmaz. Zengin olan kimseler kurban kesmeyip kurbanın kesileceği vakti geçirseler kurbanın kıymetini sadaka olarak vermeleri lazım gelir. Ancak fakirler ve kurban nezreden adayan kimseler aldıkları kurban kesmeyip vakti geçerse kurbanın kendisini sadaka olarak vermeleri vacip olur. Fıtır sadakası, fitre ve kurban vacip olduktan sonra sahibi fakir düşse ömrü içinde bunları eda etmedikçe bunlar kendisinden düşmez. Ya kıymetlerini veya aynını kurbanın kendisini sadaka olarak vermeleri vacip olur. Zengin olan çocuk için kendi malından kurban kesilmesinde ihtilaf vardır. İhtiyatlı olan ve tercih edilen kurban kesilmesidir sevgili dostlar. Doğru ve güvenilir tüccar kıyamet gününde nebilerle, sıddıklarla ve şehitlerle beraberdir. Evet, Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili canlar.